Peki bir jenerasyon değişti. Başka bir konu açayım burada anla. Bir jenerasyon değişti. İşte bir Yılmaz Vurallı, Hikmet Karamanlı, Güvenç Kurtarlı, aklıma gelen ilk isimler bunlar. Bir jenerasyon vardı. Şu anda o jenerasyon neredeyse yok oldu ve ardına yeni bir jenerasyon geldi. İşte Sergenli, Volkanlı, Emreli, Selçuk İnanlı gibi bir jenerasyon geldi. Bu jenerasyon bir eski jenerasyona göre daha mı başarılı? Nasıl değerlendiriyorsun?
Eski jenerasyon, buna Ersun Yanal, Aykut Kocaman'ı dahil edebiliriz.
Dahil edebiliriz, evet, doğru.
Bunlar kendini geliştiremedi. Bunlar artık dünyalığını yaptılar. Hepsinin villaları, konakları, yalıları, arsaları var. Bunlar tamamen artık kendini biraz daha ailemle daha çok vakit geçireyim, daha seyahat edeyim ve mümkün olunca hiç acı çekmeyeyim. Kulüp başkanına da yapmayayım.
Stres yapmayayım.
Kulüp başkanı da istemezse beni gönderir. Tazminatım var. Bir de çünkü bu adamların kaşesi pahalı. İyi de kontrat yapıyorlar. O yüzden genç jenerasyon işte Selçuk, Arda, Okan, Volkan, İlhan Palut.
İbrahim Üzülmez de aslında bunları dahil edebiliriz. O da fena değer kaybetti değil mi?
Yok, o da değer kaybetti. Dahil etmiyorum. Ben tabii ki de bir saygı duyuyorum. İşte o yani bunlarda şey var. Hacı'dan umutluydum. Hacı hala bir sıçrama yapamadı. Olmadı.
Alex.
He?
Alex'i nasıl buluyorsun?
Alex tam gidiyordu. Bir maç daha kaybetse kaldı. Alex'te var yani. Alex olacak sanki. Biraz daha. Çünkü adamların transferi kapalı olmasına rağmen Antalya'da yaptığı şeyler başarılı. O da antipatik yani. Sevimsiz şey anlamında. Hiç konuşmuyor. Biraz daha taraftar açması lazım Antalya'yı. Biraz daha güler yüzlü olması lazım. Hep aynı duruş yapıyor. Sağ kenarında bir temposu, coşkusu yok. Yani biraz Mourinho'lu, biraz Pep Guardiola'lı, Klopp'lu bir görüntü içinde de olması lazım.
Soğuk bir karakter değil mi?
Çok soğuk yani şey gibi yani Aykut Kocaman gibi görüyorum. Aynı. Yani Aykut Hoca onu gönderdi. O da Aykut'a baş kaldırdı. Ama bakıyorum sağ kenarında aynı böyle izliyor, böyle izliyor yani böyle hareketler. Şöyle. Yani biraz coş be abi.
Dişlerini görmedik değil mi Alex'in?
Abi futbolcu şuna bakar. Hep gözü kulübededir. Ben mi çıkacağım? Hocam benden memnun mu? Hocam bana bağırıyor mu? Sürekli gözü böyledir. Sürekli bakar. Yani bu baktığında ben durağan bir Alex görüyorum. Nuri Şahin mesela daha efektif yani daha hareketli. Dortmund'da da öyle, Antalya'da da öyle. Alex çok donuk geliyor. Belki değişebilir ama yani bu tabii bir eleştiri yaptım ama düzeltmeyecek anlamına gelmiyor. Havaya giremedi veya çok mutlu gözükmüyor vücut dili.